I'm looking like money, money,
Bütün müzisyenler aç. Grubun başı Kado Bey.
Kado.
Onun adı Kado, Yılan Kado. Adamı iyi. Fahrettin Bey, eleman. Bütün müzisyenler aç olduğundan dolayı bütün çalgıcılar birbirinin karılarına bakıyorlar. Kaçma ihtimali var. Sonra bunlar iyi bir arkadaş. Ben Fahrettin'im, yılanım ben.
Ha.
Limoncuyum ben.
Limon satıyorsun.
Evet, limon satıyorum. Yeni işim limon. Nasıl iyi mi? Karılar işte bundan kaçıyor. C vitamin.
Ne o C?
Muz, am, C vitamini.
C vitamini.
Kan, kan geliyor. Gidersin. Hadi günler.
Hadi.
Hadi görüşürüz reis hadi.
Hadi görüşürüz.
Seni de çok seviyorum. Bütün çalgıcılar geberiyor. Pembe geldi, evet, canlı bomba geldi. beş liraya limon getirdim. Şu an altı yolda millet açlıktan geberiyor. Ben işe çıktım abiler. Müzi müzisyenlik öldü. Polisler de gelsin. Ceza kesiyorlar. Şu an hastalık var. Korona çoğaldı. Hastalığa birebir vitamin geldi. Ben davulcuydum, bitti mesleğim, limona başladım. Evet, seni çok seviyorum. Hadi. A, bütün mahalleyi sardı altı yolu. Bütün mahalleyi ilaçlamaları lazım. Çünkü onlar hastalık geliyor. Bütün çalgıcılara çıkar. Onun gözüne bakıyor, onun gözüne. Çay içinde canlı bombalar geliyor. Hastalarına, her şeyine, vitaminine. Ben davulu bıraktım, buna döndüm. Karı benim aç evde, Seda. Bir Seda var, bir de şey var, Sinan var.
İki tane mi karı var senin?
İki tane var. Ne yapayım?
Millet bir tanesini bulamıyor, bu iki tane diyor ya.
Evet, iki tane var bende. Birisini gece, birisini gündüz. İş oraya geliyor.
Sen limonu ondan bol bol yiyorsun.
Evet, bol bol yiyeceğim ki alerji yapayım. Canlı bomba geldi. Bunu yiyen karı hamile kalıyor hemen. İş oraya geldi.
I'm looking like money, money, money.